Merhaba, iyi günler. Çok e, kişisel olarak çok ilginç bir süreç yaşıyorum. Biraz da ürkütücü bir süreç. Yıllardır tanıdığım birçok insan şu günlerde başına bir şeyler geliyor. Çok örnek vardı. En son Fatih Altaylı, liseden biri, tanıdığım birisi tutuklandı ki onun öncesi de var tabii. Onun ardından e, dün yaşanan Leman olayına gelmeden önce bu sabahta Tunç Soyer e, gözaltına alındı. İzmir eski Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç'u da yıllar önce kardeşi, okul arkadaşım olduğu için e, onu da e, 1980'lerden itibaren tanıdığım birisidir, arkadaşımdır. Leman'cılar da böyle. Yani Leman'cıların ama başına bir şey geleceğini hiç hayal bile edemezdim gerçekten. Hadi Fatih Altaylı bir yere kadar, Tunç tabii ki bir yere kadar, malum CHP yönelik şeyler. Lemancılar, Leman'ın başına böyle bir işin gelmesi gerçekten beni çok şaşırttı. Dolayısıyla o baştan itibaren kurgulanan, kışkırttılar, şu yaptılar, Hazreti Muhammed'e hakaret ettiler falan bunlara hiçbir şekilde Leman'ın açıklamasını görmeden önce de inanmadım. Çünkü Leman Türkiye'de gerçekten sayıları giderek azalan kurumlardan birisi. İlk başta 85'te e, yanılmıyorsam Limon diye çıkmıştı. Sonra 91'de adlarını bir şekilde Leman'a çevirdiler. Ve başka dergiler de çıkardılar. Leman Kültür Merkezi diye bir yer inşa ettiler. Esas olarak bunu yapan... Tuncay Yakgün ve Mehmet Çaça, Bunları da ben çok eskiden beri tanırım. Bir ara birlikte aynı evde kaldığımız Manuel ki Medyaskop'un kurucularından bir fotoğraf sanatçısıydı biliyorsunuz. Onların çok yakın, onu çok yakın arkadaşı, arkadaşları oldukları için Manuel üzerinden tanımıştım ama zaten dergileri takip eden birisiydim. Leman'ın en büyük bence Başarısının en büyük özelliği, benim son dönemlerde e, medyaskop hakkında dile getirdiğim sürdürülebilir cesaretin en çarpıcı örneğidir gerçekten. Hiçbir zaman duruşlarından taviz vermemiş, eleştirel olmuş ama her zaman da dikkatli olmuş bir yayın organıdır. E, çok hassas konulara girdiler. Dönem dönem başlarında bir şey gelir gibi oldu ama sonuçta hep var kaldılar ve bu kadar süre e, mizah alanında bu kadar süre var kalabilmek kuşaklar değişiyor insanların anlayışları değişiyor teknoloji işin içine giriyor ama Leman hala bir marka olarak kendini sürdürüyor ve tabii ki bu kültürel hegemoniyi kuramamış olan AK Parti iktidarının da hoşlanmayacağı bir şey. Temel öncelikleri olduğunu sanmıyorum. Ama böyle bir fırsat geçince, fırsat geçtiğini düşündüklerinde bunun üzerine atladılar. Sadece onlar atlamadı, birçokları atladı. İktidar bunu niye yapıyor? Çünkü toplumu seferber edebilecek bir şeyleri yok iktidarın. Dolayısıyla topluma seslenebilecekleri bir yaratmak zorundalar. Daha önce son dönemde biliyorsunuz LGBT'yi karşıtlığını baya bir köpürttüler. Bir dönem Ayasofya meselesinde bunu yaptılar. Ama bunların hiçbirisi iktidarın Türkiye'ye artık bir vizyon sunamadığı gerçeğini değiştiremedi. Onun için böyle küçük küçük olaylardan yürümek. Tabii ki Hazreti Muhammed Meselesi de bu anlamda bir fırsat olarak e, geçti. Yani i̇ktidar bunu yaptı. Şu anda görüyorsunuz gösteri yapanlar eee iptacılarmış. Büyük Doğu akın e, Büyük Doğu akıncıları e, İslami Büyük Doğu akıncıları cephesi iptacı e, ilk ortaya çıktığında bunun ne olduğunu e, insanlar merak ettiğinde ben birilerine konuşarak yıllar önce 86 87 yanılmıyorsam e, açılımının bu olduğunu söylemiştim hala emin değilim e, ama böyle yerleşti şimdi iplacıların yıllar sonra böyle bir fırsatı değerlendirip kendilerini popüler kılmaları bir yere kadar anlaşılır bir şey ama anlaşılmayacak olan şu anda görüyorsunuz ters kirepçeyle gözaltına alınan karikatüristler ya da şu anda gözaltına alınan Leman'ın müessese şefi e, sanki teslim olmamışlar, sanki direniyorlarmış gibi ve daha da acısı İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın bu görüntüleri çok büyük bir başarıymış gibi sosyal medya hesabından paylaşması 1-2-3 değil kim gözaltına alındıysa ters kelepçeyle hepsini bize paylaştı. Leman'ın e, Beyoğlu İmam Adnan Sokağı'ndaki yerinin önünde çok ciddi gösteriler yapıldı, bina tarif edildi vesaire vesaire devam ediyor ve buradan bir dava çıkartmaya çalışıyorlar. Burada en son Cumhurbaşkanı Erdoğan da söyledi bu hakarettir, kışkırtmadır. Ama öncesinde de Erdoğan'dan önce de iktidarın Adalet Bakanı olsun, iletişim Başkanı olsun sözcülerinin hepsi aynı şeyi söylediler. Bunu bir İslamofobi gibi e, tanımladılar. Ama Leman'ın açıklamasına baktığımızda burada Hazreti Muhammed'in resmedilmesi gibi bir şey olmadığını söylüyorlar. Daha sonra Tuncay gün AFP'ye yaptığı açıklamada da dedi ki biz böyle bir şeye zaten böyle bir risk almayız. Benim bildiğim Leman böyle bir risk almaz. Yani bir e, karşımızda e, Fransa'daki yaşanan olay yok. Fransa'da zaten bu Hazreti Muhammed konusunu e, karikatürleştiren e, yapı dergi zaten böyle bir dergiydi ve gösteri gösteri yapmıştı ama burada böyle bir şey olmadığı açık ve diyorlar ki bu e, Hazretim e, Muhammedle kesinlikle alakası yok ve orada ele aldıkları mesele Gazze meselesi Gazze'deki soykırım ve Lemanı takip edenler bilir Leman öteden beri Filistin davasında baştan beri duruşu çok açık ve net olan bir yayın organı. Filistinlilerin yanında, İsrail'in karşısında. Ama burada böyle bir fırsat yakalamış ve buradan harekette tam da Sivas katliamının yıl dönümüne iki gün kala gerçekleşti bu. Birçok sahne onu andırıyordu. Binaya tırmanmalar, şunlar bunlar ve yapılan açıklamalar bunlar sosyal medyada görüyorsunuz. Öldürmekten bahsediyorlar insanlar ve bir tam bir katli vaciptir söylemi var. Şimdi kim kimi kışkırtıyor? Kim kimi kışkırtıyor? Bu soru çok açık. E, bu anlamda şunu söylemek lazım. Özgür pardon Ekrem İmamoğlu bir açıklama yaptı. Açıklamaya baktığımızda karikatürün kendisine yönelik e, bir reddiye var hadsizliği kınıyorum diyor. Karikatürde Gazze'deki zulme dikkat çekilmek istendiği ifade edilse de kullanılan yöntem inançlı insanların kalbini kırmış, derin bir hassasiyet yaratmıştır. Doğru mudur, yanlış mıdır? Sizin takdirinize bırakıyorum. Ama burada bu tür hassasiyetler üzerinden toplumumuzu kışkırtmaya, çatışma ortamı yaratmaya çalışan provokatörlere ise asla geçit verilmemelidir diyor. Ekrem İmamoğlu bu yakından takip ettiğini varsayıyoruz. Bunu açıklamayı yaptığına göre. Ama Deman dergisi basıldı. Orada çok sert laflar edildi. Sloganlar atıldı. Bu yok. Mansur Yavaş'a baktığımızda da benzer bir şey var. Mansur Yavaş da yine karikatürü kınadı. Ama geri kalan karikatüre tepki adına yapılan şeye kınamadı. Ya yani açık bir şekilde kınamadı bu e, nasıl söyleyeyim e, çok kolay bir yol. Bu arada şunu özellikle vurgulamak lazım. Bu e, Leman olayı bir şekilde iktidara Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı kastetmiyorum. Onların derdi başka aman insanları ürkütmeyelim e, karşımıza almayalım yaklaşımı. Bir de bu arada bu vesileyle iktidara bunu bir iktidara yanlama vesilesi olarak görenler de çıktı. Siyasetçiler var, bir takım bilim insanları var. Yani şimdi bir e, adını da vereyim ne olacak. Deniz Ülke Kaynak. Yani Deniz Hoca'yı yıllardır tanırım. Leman Dergisi'nin bir karikatürle Türkiye'yi iç savaş yönüne provoke etmek istemesi diye bir şey. Nasıl düşünür insan? Yani ee, böyle bir şeyi istese de bir karikatür dergisi ki orada doğrudan hani resmedilen kişi Hazreti Muhammed olsa bile ki olmadığını söylüyorlar beyanı esas almak lazım orada e, bir kötü bir şey yok en fazla diyebilirsiniz ki resmedilmesi yanlıştır ki İslam tarihi boyunca resmetme olayı çok eskiden beri süren bir tartışma ve resmedildiği anlarda olmuştur. Ama bunu bir Hazreti Muhammed'e hakaret gibi göstermek, öncelikle onun o olduğunu varsaymak, sonra bunu Hazreti Muhammed'e yönelik bir hakaret olarak görmek, aşağılama olarak tanımlamak, Üstüne bir de bunu yaparak da Türkiye'yi kaosa sürükleme hesabı yapmaya çalışmak. Bunlar çok zorlama şeyler. Kusura bakmasınlar. Ama ya yani tamam halkın durduğu yerden ki varsayıyorsunuz ki halkın büyük bir çoğunluğu işte Ekrem İmamoğlu da cezaevinden demiş halkın hassasiyetlerini e, rencide ettiler falan. Nereden nasıl ölçtü bilmiyorum. Tamam bu olabilir ama burada yaşanan bir olay var. Şimdi tekrar Sivas'a dönecek olursak o dönemde yapılan bir şey vardı. Şeytan ayetleri kitabının yayınlanması olayı vardı. Aziz Nesin bunun üstünü çekiyordu ve Sivas'ta da Aziz Nesin olduğu için o gerekçeyle, o bahaneyle Sivas'taki aydınlar kuşatıldı ve ateşe verildiler. Şimdi orada biz Sivas olayını hatırlarken Aziz Nesin'in yaptığı yayını mı hatırlıyoruz yoksa o saldırıyı mı hatırlıyoruz? O katliamı mı? Her sene o katliamı ki yarın yine insanlar... ...anacaklar, haklı bir şekilde anacaklar. Şimdi burada da bir katliam Allah'a çok şükür olmadı. Bir e, doğrudan zarar gören bina dışında bir şey olmadı. Ama bir bakıyoruz ki Leman Dergisi'nin X hesabı kapatıldı. E, internet sitesine erişim geldi. O sayı toplatıldı. Belki çok daha başka bir şeyler yapacaklar. Gözaltına alınanlar, karikatürist başta olmak üzere... Başlarına ne gireceğini bilmiyoruz ve şöyle bir şey var karşımızda. Bu asla ifade özgürlüğü vesaire olarak görülemez. Bunu diyenler hani sanki ifade özgürlüğüne inanıyorlarmış gibi bize söylüyorlar. Tamam biz ifade özgürlüğüne inanıyoruz ama bu ifade özgürlüğü değil. Zaten Türkiye'de uzun bir süredir en son Fatih Altaylı olayında olduğu gibi yok efendim Adalet Bakanı ne dedi? Cumhurbaşkanına diktatör demek ifade özgürlüğü değildir dedi ki Cumhurbaşkanına diktatör de dememişti o ayrı bir böyle bir şey var. Bu noktada bir e, cesur çıkışı Özgür Özel yaptı. Bugünkü CHP'nin yüz karası toplantısında uzun bir bölümü size izleteceğim ama bence bunun tarihe bunun kayda geçmesi lazım. Özgür Özel'i bir dinleyelim sonra devam edeyim. O, o Leman, hepiniz susarken, hepiniz susarken Mavi Marmara'ya destek karikatürü çizen Leman'dır. O Leman hepiniz susarken İsrail'e ticarete karşı cephe alan Leman'dır. O Leman motokurye Samet'i kapak yapmış ve Samet'in kardeşine destek olmuş Leman'dır. O motokurye Samet, Ankara'da ölünce hikayesini hepimizin öngür öngür ağladığı Samet'tir. Çok bilinmez. Biz o Samet'in kardeşini, motokuryelerin davasını sürdüren, bütün motokuryeler için mücadele eden Berna Özgülü, genç yaşında parti meclis üyesi yaptık. Berna, Lemancıların abisini kapak yaptıkları gün. Burada söylememe gerek yok. Leman'ın maddi manevi destekleriyle okuyan Berna mezun olduğu gün cübbesini aldı. Geldi cübbesini giydi. Bana abisinin motokurya Samet'in kapak olduğu Leman'ı getirip teşekkür etti ve paylaştı. Dün akşam bilmezler Berna'nın Samet'in kardeşi olduğunu. Berna'nın Saadet'in kardeşi olduğunu, rahmetli Samet'in kardeşi olduğunu bilmezler. Leman gazetesi diyorlar. Geçen hafta Özgür Özel'i ziyaret etmişti. Ardından da bu paylaşımı yaptı. Ben rahmetli Samet'e, kız kardeşine, Leman gazetesinin bugüne kadar Filistin davasına, sahip çıkışına doğrudan şahit olmuş bir okurlarıyım. Leman gazetesinin üstünde tepinerek hakikati ezemezsiniz. Eğer ki gaz eğer ki Hazreti Muhammed'e bir saygısızlık varsa ona kim karşı çıkar? Geçmişteki meclis tutanaklarına bakın. Manisa'dakilere Manisa'da her siyasi partiden her siyasi partiden iyi gününde kötü gününde birlikte olduğumuz yasımızı birlikte tuttuğumuz orucumuzu birlikte açtığımız bayram namazını birlikte kıldığımız Manisalı muhafazakarlar şahidimdir ki Hazreti Muhammed'e saygısızlığa da izin vermem ama yapılmamış bir saygısızlık üzerinden o toplumsal linçede sessiz kalmam. Herkes doğru yerde durmayı bilecek. Evet, yapılmamış bir lince, yapılmamış bir saygısızlığa karşı ...toplumsal bir lince de dahil olmam diyor Özgür Özer Gerçekten çok takdir edilesi bir duruş. Ortada bence de bir saygısızlık yok. Bunu dediğim için bana çok saygısız ifadelerle saldıracaklar da olacaktır, olabilir. Ee, ama şunu özellikle vurgulamak lazım. Biz dincin sadece sosyal medyada olduğunu sanıyoruz. Yeni kuşaklar böyle sanıyor ama... Türkiye'de linçin başka türlü yapıldığının örnekleri de var. İşte dün akşam yaşananlar da bir tür linç girişimiydi. Şu anda yapılanlar da ve bu kayığa binmek çok kolaydır. İşte Hazreti Muhammed'e saygısızlık yaptı diyor mesela. Gördün mü karikatürü diye sorduğunda yok öyle diyorlar diyor birçoğu Baktığınız zaman yani zaten burada beyan edilen şey bunun Hazreti Muhammed olmadığı. Muhammed adındaki ki İslam dünyasında milyonlarca var Muhammed adındaki bir hayatını bitmiş birisi oldu söylüyorlar kaldı ki tekrar söylüyorum Hazreti Muhammed olsa bile orada Hazreti Muhammed'in resmedilmesi konusu dışında e, onu e, küçümseyecek küçük düşürecek ona hakaret olarak kabul edilebilecek hiçbir şey yok ama siyaseti böyle yapmak isteyenler, varlıklarını böyle sürdürmek isteyenler, ucuz e, şeylere, e, argümanlara ihtiyaç duyanlar için bu bir fırsattı. Bu böyle bir durumda ya onlar da yapmasaydı e, denecek bir durum yok. Bu genellikle yapılan bir biliyorsunuz. En son Fatih Altaylı'da da bu oldu. Birçok olayda da bu oldu. Ama o da ama bu da e, değil. Bu tekrar söylüyorum, başta da söylüyorum. Bu tür konularda mizah, toplumsal hassasiyetler e, gibi konularda ne kadar dikkatli olduğunu bildiğimiz ve bunca zaman 85 e, Leman oldu, 91'de Leman oldu, 85'te Limon'du. O tarihten bu yana neredeyse 40 yıllık bir deneme sahip bir yapıdan, bir kurumdan bahsediyoruz. Bu o kadar şey değil yani e, kolay bir şekilde e, atfedilecek bir şey değil. Böyle bir e, nasıl söyleyeyim e, tutumları olsaydı zaten Leman bugüne gelemezdi. Bugüne geldi şu anda çok ciddi bir darbe yediler dört koldan. Tabii ki olayın hukuki boyutu çok çarpıcı, polisiye boyutu çok çarpıcı. Ters kelepçeler İçişleri Bakanlığı'nın bunları zafer gibi göstermesi falan bütün bunlar bir yana bunun ötesinde böyle bir kurumu yok etmek istiyorlar. Allah onlara kolaylık versin. Maalesef Türkiye kurumları yani kurumları yok etmek üzerine inşa edilmiş bir süreçte yol alıyor gibi bir durum var. Bundan hepimizin zarar gördüğünü söyleyeceğim ama birçokları bana dokunmayan yılan bin yaşasın deyip bunu böyle görmeyebilir. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.